Yusuf abi. Erhan abi. Ortayı boşaltsak abi.
Hocanın önüne bırak. Kıymetli yönetici dostlarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Sivasspor için çok önemli bir gün. Güzel günlerden bir tanesi. Geçtiğimiz yıl bu zamanlarda kıymetli hocamız, değerli hemşerimiz Rıza Çalımbay ile yapmış olduğumuz sözleşmenin üzerinden bir yıl geçti. Bu bir yıl zarfında çok güzel günler yaşadık, çok heyecanlı, güzel, başarılı bir sezon geçirdik. Özellikle ligin ilk yarısı bizim için rüya gibiydi. Fakat daha sonra bir takım zorluklar oluşacağının farkındaydık. Elimizden gelen mücadeleyi gösterirken bir de bir pandemi virüs söz konusu oldu ve bütün dünyada her şey alt üst oldu. Ondan sonra devam eden ligimizde de umduğumuz gibi olmasa bile yine de sezonu bizi ve taraftarlarımızı mutlu edecek şekilde e, dördüncü olarak bitirmemiz e, ve Avrupa Kupalarına, U E F A'ya direkt olarak gruplara katılmamızla sonuçlandı. Bu bizi e, ziyadesiyle memnun etti. Yine bugün bize bu başarıları yaşatan çok değerli hemşerimiz, kıymetli hocamız e, Rıza Çalımbay ile yine bir yıllık sözleşme imzalıyoruz. Geçen sezon bir yıllık sözleşme imzaladık, imzalıyoruz derken ileriki yıllar için sormuş olduğunuz sorulara biz beraberiz. Olağanüstü şartlar olmadığı takdirde sonuna kadar uzun vadeli bir projenin bir parçasıyız. Evet, bir bir gidiyoruz ama uzun vadeli bir proje olduğunu söylemiştik. Bugün bunu bir şekilde de ispat ediyoruz. Yine hocamızla bir yıllık olarak devam ediyoruz ve çok güzel günlerin, özellikle Avrupa'da ve e, ligde e, güzel günlerin e, geleceğini şimdiden bu imzayla teminat altına alacağımızı ümit ediyorum. Yapacağımız transferlerle, yaklaşık dört beş transferle, daha sonra hocamızla da konuşursunuz. Yapacağımız dört beş transferle de e, çok güçlü bir kadroyu elimizden, e, bizden ayrılmış olan değerli futbolcuları da daha da üzerinde performans gösterebilecek potansiyelde oyuncuları transfer ederek başarılı olmayı planlıyoruz. İnşallah e, bu düşüncelerimiz hayata geçer. E, imza atmadan önce de hocamıza da e, sözü vermek istiyorum.
Şimdi her şeyden önce tabii ki Sivasspor'da görev yapmaktan dolayı çok mutluyum. Çünkü ben buralıyım, burada büyüdüm. Ee, ve bu benim bir takımda çalıştığım en uzun süre. Yani Sivasspor'da üç sene daha önceydi. Bir sezonum daha geçti, dört yıl oldu. O yüzden de hepsinde de mutlu şekilde geçti. Çünkü burada e, çok iyi bir yönetim var. Ben bundan önceki geldiğimde de aynı yönetim vardı hemen hemen. Yine aynı yönetim var. O yüzden hiçbir yabancılık çekmiyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Ve bu sezonda gerçekten gayet iyi geçti ilk yarı. Daha da iyi olabilirdi. Daha da kötü olabilirdi. Yani değişik bir e, sezondu. E, mükemmel bir istikrar e, çizdik sonuna kadar. İlk yarı gayet iyi geçti. Ama biraz önce başkanımın söylediği gibi ikinci yarı bir tek bizim için değil, bütün takımlar için zor geçti. Özellikle oynanan son sekiz maç gerçekten sıkıntılı bir süreçti o. Çok sakatlar oldu. Bir tek bizde değil, bütün takımlarda da aynı şeyler yaşandı. Ve Allah'a şükür maçlar öyle böyle bitti. Tabii ki biz daha iyi bir yerde de bitirebilirdik. Biraz önce de söyledim. Maalesef sakat arkadaşlarımızın çok olması, bazı problemlerin de olması, e, onunla böyle oldu. Ama e, baktığınız zaman, e, Sivasspor olarak baktığınız zaman çok güzel bir e, sezon yaşadık. Gerçekten güzel bir sezon yaşadık. Ve burada en önemli şeylerden bir tanesi taraftardı. Gerçekten bizleri sonuna kadar desteklediler. Ta ki biz onlar yokken burada mağlubiyet aldık. Kendi sahamızda hiç mağlubiyetimiz yoktu. Ama o taraftarsız oynadığımız maçlarda mağlubiyet aldık. Eğer o maçlarda da taraftarlarımız olsaydı ben inanıyorum ki o maçlarda daha değişik bir şekilde olurdu. Ama ne olursa olsun kısa keseyim. Başta yönetimimiz olmak üzere gerçekten üstüne ne düşüyorsa, bir yönetimin yapması gereken ne varsa her şeyi yaptılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Artı taraftarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize, diğerlerine, herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve bir bütün olduk. Bu bütünlüğü de sahaya yansıttık. Çok güzel maçlar yaşattık e, şeye, taraftarımıza. Şundan yana şeyim, taraftarımız bizim hiç mağlubiyetimizi görmedi bu sene. Mağlup olduğumuz maçlarda da olmadıkları için. Ama içinde güzel bir sezon. Önümüzdeki sezonun ben daha iyi olacağına inanıyorum. Yalnız önümüzdeki sezon şöyle bir şey var. En az altmış tane maç oynayacağız. Bir kere biz Avrupa Kupalarında direkt katılıyoruz. Bu da çok büyük bir başarı. Ee, orada neredeyse ona yakın maç oynayacağız. İnşallah oradan geçeceğiz. Belki devam edeceğiz. Türkiye Kupası oynayacağız. Lig oynayacağız. Bu bayağı uzun bir şey olacak. Onun için kadromuzu kurarken de ona göre dikkat ediyoruz. Ona göre oyuncularımızı alıyoruz. Ona göre tedbirlerimizi alıyoruz. Yani bu senekinden inşallah seneye daha iyi bir durum yaratacağız.
Bu da tabii ki hep beraber olacak.
Ee, imza attıktan sonra mı soru sormak istersiniz hocamıza veya bana?
Fotoğraf çekelim ondan sonra. İmzadan sonra soralım.
İmzadan sonra o zaman atalım abi. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım. Başkanım.
Cafer abi nerede? Cafer abi.
Murat arkadaydı.
Cafer abi sen ben biliyor musun başkanım nereye atacağım?
Evet, evet. Evet, evet.
Ben atmışım zaten. Ben yalandan atayım.
Rıza hocam. Rıza hocam. Hocam buradayız. Hocam buradayız. Hocam bir de böyle bakabilir miyim?
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Şimdiki iyiliklenmiyor. Böyle.
Şu anda gülümsüyorum. Siz belki farkında değilsiniz ama.
Hocam başkanım bir böyle bak.
Şey mi, dengesiz mi?